Arkadaşlar oyuna sniper modu gelmiş. Bu modda oynayacağız. Yani sadece sniper, bakın adam bıçakla girişiyor. Neyse bir adamlara H S'mizi atalım. Bu arada abi yukarıya zıplamak oluyor. Adam da no scope vurdu beni. Rus birisi adam. Neyse maç başladı. Abi şuradan birisi gelse de H S atsam. Yani bir kafasını çıkarsa da güzel vurduk. Biz de zıplayabiliyoruz bu arada. Güzel no scope vurduk da buna da vurmuştuk. Neden tutmadı? Güzel vurduk. Abi şuna bir adam vurdu bize H S'yi. Zıpla bakalım yine. Adam öldü. Abi şuradan birisi gelse de no scope vursa. Güzel vurduk. Abi şuraya bir gitsek de. Şöyle çıkalım abi. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şuna kaç kere vurduk, ölmedi adam. Sorun yok. Abi şuradan birisi de çıksa. Güzel H S'ye denk geldi. Aslında hiç nişan almadık da. Yani adamın kendisini fark etmeden vurmuşuz. Adam double headshot vurdu bize. Yani bu, bu bildiğiniz C S'deki sürpriz arkadaşlar. Tamam adamı vurduk. Adam ölmedi. Ama biz öldük. Şurada birisi vardı muhtemelen. No scope vururum öyle seni lan. Abi kaç kez vurduk. Evet arkadaşlar hastayım. Sesim böyle çıkıyor.
Adam bildiğin ihtiyar. Herhalde Facebook profili falan. İhtiyarlar Facebook çok kullanıyor. Abi Marik diye birisi vurdu. Bizim elemanlar uyuyorlar. O yüzden böyle ölüyoruz. Yani adamlar bizim base'e kadar gelmişler. Yani adam nasıl vurdu ben bilemedim. Ben burayı saklamış. Abi zıplama da var burada. Zıplayıp zıplayıp vuralım. Gel bakalım. Yine bu ihtiyar öldük. Arkadaşlar video bu kadar da videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.